Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle farklı bir oyun, yani Free Fire. Farklı bir oyun yani dedim işte, farklı bir oyun yani. Evet, gameplay yapacağız. Oyunu pek de beğendim. Ya pek bir şey anlamadım oyundan. Dün biraz ben oynadım da. Eskiden vardı bir hesabım. O zamanlar biraz oynuyorduk. Şimdi maça geçelim, ben size döneceğim. Nereye atlayalım? Oyundan pek bir şey anladığımı söyleyemem size ama eskiden oynuyordum da. Ya bir şu kamera ayarları biraz sıkıntı ya. Ben yapamadım herhalde. Bir de yani kendi levelime göre oyuncular yok ki. Bir girdim geçen adam beni öldürdü hemen. Baksana şu topluluğa ya. Gerçi ben atladım buraya. Koş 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 koş. Al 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 al. Al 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 al. La! Arkadaşlar pek iyi değilim. Bunu söyledim. Hayır. Mermi kalmadı. Bas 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 bas. Gerçekten açıkçası şu mermi şeyi beni çok sinirlendirdi. Ekran işte. Öl öl öl. Lanet pislik seni, öl. Gel lan buraya. Aga tabancayla olmuyor ki. Gel bakayım. Allah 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 Allah. Ha ha. Kilimizi aldık. Allah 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 Allah. Evet, şimdi alabiliriz katana. Puh. Tekrar yükle. Evet, tamam. Şimdi gel lan. Gel oğlum. Hadi bak, davetiye de verdim. Deminki adam. Burada mısın? Şurada birini gördüm. Dürbünümüz çok kötü. Bunun da mı aynı? Şurada birini gördüm. Aha, şurada bir yere düştü. Eğildi attı herhalde. Ölmüş. Orada biri var. Allah. La öl artık ya.
Ölsen oğlum. Öldü sonunda. Araba mı geliyor lan? Aha. Öl. 3 kili yaptık lan. Allah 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 Allah. Lan! Kim oğlum o? Abu. Ya aga nasıl ölüyorum ya? Bu ne ya? Hemen bir tane daha maça gireyim, görüşürüz. Hızlana basınca ne oluyor? Atla. Nereye atlıyorum şu an hiçbir fikrim yok. Hı, tamam. Şuraya gidelim o zaman. PUBG Lite anımsatıyor biraz ya. Bilgisayar versiyon falan var ya. Bas. Allah. Randı. Aha buldum. Öl, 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 öl. Yakınlarda birileri var ha. Ama nerede? Ah, şurada biri var. Ama çok iyiler bunlar ya. Zaten hassasiyet bok gibi. Çevrilmiyor ya. Neyse.